Maliye Bakanlığı iki bin on üç yılında yaptığı denetimlerle ve önlediği vergi kaybıyla Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı. Vergi denetiminin tek çatı altında toplanmasının ardından Vergi Denetim Kurulu hem kayıt dışı ekonominin hem de vergi kayıp ve kaçağının azaltılmasına yönelik önemli çalışmalar gerçekleştirdi.
Modeli birinci sınıf olarak mı geçiyor? Evet. Araç Evet.
Söz konusu çalışmalar kapsamında geçen yılın tamamında yetmiş üç bin iki yüz seksen altı mükellef vergi incelemesine tabi tutulurken önlenen vergi kaybı sekiz buçuk milyar lira oldu ve buna neden olanlara da on dokuz milyar liralık ceza kesildi. Bir önceki yılla kıyaslandığında iki bin on üçün tamamında ödenen vergi kaybının yüzde seksen dokuz, kesilen ceza tutarının ise yüzde yüz on yedi artış gösterdiği belirtildi. Yapılan bu çalışmalarla bir taraftan beyan dışı kalan gelirler vergilendirilerek devlet bütçesine önemli bir kaynak teşkil ederken, diğer taraftan da vergi incelemesinin caydırıcı etkisi kullanılarak mükelleflerin doğru beyanda bulunması sağlandı.